Xaniyek pir xweş. Ê çêkirin Xwedê xêra wan qebûl bike.
Amin. Xwedê Teala inşallah.
Eyvallah. Na.
Evi bitirdik.
Evet.
Bir eksik var mı yoksa?
Yok, şu anda yok, çok şükür. Hepsi bitti, tamamdır.
Ee, bütün dernek üyelerimizden ve bütün hayırseverlerden, burada katkısı olan herkesten Rabbim kat ve kat razı olsun. Ee, başlarken şunu söylemiştik, bir kez daha insanlık kazansın diye. Ee, gerçekten bir kez daha insanlık ve bir kez daha iyilik kazandı. İnşallah sürekli böyle insanlık ve iyilik kazanacak. Böyle olduğumuz müddetçe hep birlikte mutlu olacağız. Tabii onların hayır duasını almak e, işin aslında bizim için en güzel tarafı odur. E, tabii biz o mutluluğu görünce biz de mutlu oluyoruz. Bize işin kar kısmı odur, yani onların mutluluğunu görmektir.